Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle RIPTIDE GP Renegade oynayacağız. Ama bunu Play Store'da bulmanız mümkün. Paralı. Ben bunu şeyden indirdim. Aptoide. Aptoide. Aptoide diye yazarsanız çıkar Google'a. Onun APK'sını indirip ondan sonra Aptoide'de bunu indirmeniz lazım. Ama direkt de indirebilirsiniz adını yazarak. Ben neye bastım? Farkında bile değil. Evet, oyuna başlatmış bizi. Yoksa bekleme alanına mı almış? Oo, bekleme alanına almış. Ama videoyu beğenirsiniz, kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Böyle bir sürü sürecek an bayağı dalan bölümleri var. Online var. Quick Take var. Challenge mod var. Bilmem bilmem bir kariyer falan var. İlk yerimiz olan trail şeyi bitiriyorum. Ama ben size birden yeniden başlayacağım. İkişer ikişer bölüm atarak yayınlayacağım. Bunu izledikten sonra videoyu beğenirseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Upgrade falan edebiliyoruz. Edeyim ben. Hemen ettim. Hızını ettim. Normalde adam çok yavaş. Easy mi oynayacağınızı, normal mi oynayacağınızı yoksa zor mu oynayacağınızı oyun ilk başta gösteriyor. Ona göre oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu bölüm biraz zor olacak. Gözüme bak iyice diyor. Skip yapalım hemen. Ben kontrolleri değiştirdim. Ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Yukarıda gözüktüğü gibi. Hadi bakayım. Efektleri falan oyun çok güzel. Ben beğendim. Yeni karakterler falan filan var. Motosiklet alabiliyorsunuz. Bakın efektleri böyle. Şöyle su efekti falan geliyor. Git. Geçmem lazım. İki bölümü size 3 yıldızı geçeyim. Bana videoya yeter o zaman kadar. 2 dakika zaten videonun anlatımı. Hızlandırıyor arkadaşlar bunu. Şöyle şu ortadan gidebiliyorsunuz. Ama ben gidemedim. Gidemedim ve yandım. Yanmadım. Arkadaşlar benim baştan mı başlasam ya? Yok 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 yok. Zaten önceden 3 yıldız'a geçmişim. Niye bir daha 3 yıldız'a geçeyim? Anam. Anam kafayı sıyırdı. Evet. Kaybedince de böyle oluyor. Az sonra kaybederiz zaten. Şu yerleri şöyle atlayalım. Onlar hareket yapıyor, biz yapamıyoruz. Yaparız ama. Yapma şeylerini falan siz alıyorsunuz. Arkadaşlar.
Adamların önüne geçmenin yolunu buldum. Evet, adamlardan yanına geliyorum. Çek. Huy. Ondan sonra bir dahaki başka bir mobil oyun daha oynayacağım arkadaşlar. Bunun kariyer modunu bitirinceye kadar oynayacağım. Fazla sıkmak istemiyorum yani. Bunun ilk videosunu çekiyorum şu an. İkinci videoda yarın hızla devam edecek yani. Ya yarın gönderirim ya da aynı gün yollarım. Üçüncü olmuşum. Vay be. Birinci oldum. Yes be. Skip. Birinci oldum. Evet, sondan gelerek birinci olmak biraz garip oluyor ama neyse. Salam. Continue. 3 yıldız aldım. Birinciye göre para ödülleri, ikinciye göre para ödülleri falan diyor bak. Birinci bölüm bitti. İkinci bölümde bitirmiştim. Onu da çekerim. Biz çekerim. Bakın göstereyim yeni adam. Bak, kadın olarak seçerseniz bu. Robot olarak oynamak isterseniz bu. Bu neyse artık. Bununla oynamak isterseniz bu. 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 Bununla da oynamak isterseniz bu. Skinlerin hepsini gösterdim. Bu da motor. Motor. Çok güzel motorlar varmış ya. Ben baktım da fazla bak. Sonuna kadar bakmışım. Evet. Buradan paint, boya falan alabiliyorsunuz. Bak şöyle buna paint alalım mesela. Boya. Pembe ne alaka? Kırmızı olur. Yok, kırmızıymış zaten. Ay yakışıklı, yakıştı. Bir de su yeşili yapalım. Şurayı da su yeşili yapalım. Adamın her tarafı su yeşili yani. Beyaz. Gri değil, siyah yapalım. Vay be. Adam güzel oluyormuş öyle. Ana yaptık. Leon, Leon Skills. Bende bu vardı. Kullanılıyor muymuş?
Ha, yapabiliyormuşuz. Ben bunu ilk başta anlamamıştım ha. Bu bölümde yaparım arkadaşlar. Bunu da yapalım. Bu bölümde yapalım. Geçerken yapalım. Zıplarken yapalım. Evet. Efektleri falan çok iyi ya. Bak birinci, ikinci, üçüncü para verişi falan. Bir yerden zıplama gelecek. Zıplamayı yaparken arkadaşlar iki kere sağ yapacağım bak. Ne olacak? Ya ne yapıyorsun ya? Ben senden öndeyim ya. Aha. Burası zıplama değil arkadaşlar. Burası zıplamaymış. Üstüne gidiyoruz ama biz nasıl zıplama bu? Yok olmadı. Güçlü basacağız demek. Şu an easy modda oynadığım için arkadaşlar bölümler basit. Şöyle şurada gidelim. Biu. Ağacı parçalamak motorla parçalanır mı ya? Anam kafam gitti. Bana yardım edin. Ne zıplama mı? Zıplama mı? O o o o o o o o. Yine beceremedim. Mantık ya. Mantık işi. Abi beceremedim diyorum. Sen arkamda takip ediyorsun ya. Şu arkadaki şeylerin oynaması çok güzel olmuş. Beğendim onu. Renk değiştirmenin bedava olduğunu da beğendim. Whee! Whee! Week. Bu seride daha çok istiyorsan zaten her gün yollayacağım ama yine bu seriden yollarım en fazla. Sadece bu seri bitene kadar bundan yollarım. Ondan sonra Tank Hero diye bir oyun var arkadaşlar. Onu yollayacak diyecektim ki bu arkadaki hıyar beni geçmeye çalışıyor. Anam, amca senin içine girdim ben.
Böyle kırarak da geçerseniz daha hızlı gitmiş olursunuz. Amcaları çarpmıyor. Amcalar bizi altından geçiriyor. Whee! Camı kırdık. Su ve yarış bitişi. Vık diye bitirelim. Evet, hareketleri ben beceremediğime rağmen oyunu birincilikle tamamlıyorum. Şimdi oyun easy modda zaten. Evet, bitirdim. Video burada bitti. Nasıl ama? Çok güzel değil mi? Yine başta söylediğim gibi kanala like atıp videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Tabii ki de videoyu beğendiyseniz. Beğenmediyseniz yorum yapın. Tamam mı? Beğenmedim diye yorum yapın. Ya da beğendim diye. Ama boş yerin değişti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tabii ki de bunun ikinci serisinde. Bye bye.